Daha önceleri internette görüp de "Aa, bu oyun kesin harika, hemen oynayayım" dediğiniz bir oyun var mı? Peki o oyun beklediğiniz gibi mi çıktı yoksa bir anda "Bu nasıl bir rezalet lan" dediğiniz bir deneyim mi yaşadınız? İşte bugün göründüğünden çok daha farklı çıkan oyunları inceliyoruz. Sene 2017 falan. Steam'de dolaşırken şöyle bir oyuna denk geldim.
Nice.
Çok güzel ve tatlı anime kızlarını görünce adeta elim ayağım titremeye başladı.
31'e gidiyorum ben, 31, 31.
Anime kızları, edebiyat kulübü, tatlı bir hikayeye sahip diye düşündüm ve oyunu oynamaya başladım. Kapak görselindeki sevimli anime kızlarının her birini 10 sene önce satın almış olduğum kız tavlama rehberini kullanarak ayartıp kendi evime götür...
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Yani onlar ile arkadaşça diyaloglar kurmaktan keyif alıyordum. En nihayetinde oyunda ilerlemeye başlamıştım ama birkaç saat sonra her şey ters gitmeye başladı. Kızlar bildiğiniz Dabbe serisinin yeni filminden başrol almışçasına çıldırmaya başladılar. En başlarda tatlı bir görsel roman gibi duran oyun bir noktada psikolojik korkuya dönüşüp kafanızı karıştırmaya başlıyor. Gerçekten aklı başında birisi bu oyunu kesinlikle indirmez. Eğer başta fark etmeseniz de birkaç saat içerisinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğlenceli ve masum görünen her şey bir anda tuhaf ve rahatsız edici bir hale dönüşüyor. Bu oyun aslında Skyrim'in modlarından biri olarak ortaya çıkmıştı. Yani bir anlamda başlangıçta Skyrim ama biraz daha gizemli gibi görünüyor ancak oyun içine girdikçe karşınıza bir zaman döngüsü çıkıyor ve olaylar sürekli olarak tekrarlanmak zorunda kalıyor. Yani hani bunu çözmeliyim ya da bu defa kesin yaparım hissi var ya işte. Ama bunun yanında şehri kurtarmaya çalışırken bazen ölüp bazen bir daha başlamanız gerektiğini görünce bu oyun aslında ciddi bir bulmaca çözme terapisi gibidir. Ne kadar uğraşırsan uğraş bir yerden sonra kafayı yemeye başlıyorsun. Duygusal olarak en sağlam oyuncuyu bile sarsar. Evet, en başta aksiyon macera gibi bir şey. Elinizde çekiç, kocaman bir orman ve kafası dağılacak düşmanlar. Ancak sonra birden dur bir dakika, bu oyun gerçek zamanlı strateji mi oldu diyorsunuz. Evet, tam olarak böyle. Bir anda karşınızda ordular var ve tek bir karakteri kontrol etmek yerine yo sen şu askerleri yönlendir, sen şunlara püskürt gibi komutlar vermeye başlıyorsunuz. Hani bir oyun aksiyon strateji birleşimiyle bir yerde buluşmuş gibi hissettiriyor. Ama bir taraftan ne oluyor diye sorgulamaya başlıyorsunuz. Bu oyun oyunculara adeta ne bekliyordunuz ki dedikten sonra strateji kararıyla bambaşka bir deneyim sunuyor. En başta vay ne kadar güzel aksiyon var, robotlarla savaşan seksi bir anime kızıyım falan derken bir bakıyorsunuz ki ortada varoluşsal krize girmişsiniz. Oyun içinde ilerledikçe insanlık zaten çoktan yok olmuş, biz robotlarla boşuna savaşıyoruz gibi bir derin varoluşçuluk ile yüzleşiyorsunuz. Karakterin içinde bulunduğu drama birden evet bu bıçak kesen bir aksiyon oyunu olmaktan çıkıp sizi içsel bir sorgulamaya itiyor. Yani evet ben bir robot olabilirim, belki de sadece bir varoluş amacım yoktur diyerek karşınıza çıkan robotlarla tatlı tatlı savaşmak yerine bir anda kendinizi varoluşsal krizin içinde çözmeye çalışıyorsunuz. Buradaki there is no game yani oyun yok kısmı cidden işin içine girene kadar yok abi bu şaka mı dedirten cinsten. Baştan menülerle bir şeyler yapmaya çalışırken birden aa ben şu an ne yapıyorum sorusunu kendinize sorarken buluyorsunuz. Çünkü ilerledikçe oyun her defasında kendi türünü değiştiriyor. Bir bakıyorsunuz bulmaca çözüyorsunuz. Sonra aa bu bir rol yapma oyununa mı dönüştü diyorsunuz. En sonunda da yok ya bu oyun bana başka bir şey öğretmeye çalışıyor gibi düşünüyorsunuz. Her yeni açılış beklenmedik bir eğlenceli yolculuk gibi. En başta ritim oyunu gibi başlayıp hadi bakalım başka bir şey görür müyüz diye düşünürken Birden kendinizi Undertale benzeri karanlık bir hikayenin içinde buluyorsunuz. Ritim oyunlarından ya bu kararlar ne olacak sorusuna kadar oyun size her türlü etik çıkmazı yaşatıyor ve hadi bakalım şimdi ne yapacaksın diye soruyor. Oyunun başındaki masumiyet gidip karanlık bir atmosferde etik sorgulamalarla birleşiyor. Oyunun ortasında kalıp dur bu oyun bana ne yaptı diye sorarsanız işte doğru yoldasınız. Başta vay eski tarz bir platform oyunu, hadi bakalım retro nostalji diyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki birden 16 bitlik bir Metroidvania dünyasına dönüşüyorsunuz. Evet, bu geçişi fark etmek yahu ben film mi izliyorum yoksa oyun mu oynuyorum demek gibiydi. İki farklı türü birleştirip o kadar güzel harmanlamışlar ki bir anda bu klasik platform oyunu çok başka bir seviyeye çıkıyor. İçinizde hem bir nostalji fırtınası oluyor hem de bir taraftan da gelişen oyun mekaniğiyle şaşkına dönüyorsunuz. En başta bu kart oyunu ne kadar da tatlı diyorsunuz ama birden o kartların gerçek hayatta da daha derin anlamları olduğunu fark ediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz kart oyunu birden kaçış odasına dönüşmüş ve bulmacalar arasında kaybolmuşsunuz. Başlangıçta sade gibi görünen bu oyun bir yandan sizlere ben kart oyunuyum diyor ama içindeki derin mekanikler sizi içine çekiyor. Oo, burada yalnızca bir kaçış odası mı var? Hayır hayır, bu daha büyük bir şey diye düşünüyorsunuz ve o karmaşık yapılar arasında kayboluyorsunuz. Galiba bu bir çocuk oyunu diyorsunuz ama bir süre sonra ulan ben nereye düştüm diye kendinize soru soruyorsunuz. Çünkü bu oyun gerçekten hiç beklemediğiniz bir anda sizi absürt bir yolculuğa çıkartıyor. Bazen eğitici olur, bazen çok komik olur, bazen de ne yapıyorum lan ben diye dedirtir. Ama bu beklenmedik sürprizler tam da işin komikliğini oluşturuyor. Yani bu oyun resmen hadi bakalım sürpriz diyor ve şunu söylüyor. Benimle eğlen, her an her şey olabilir.
Yüz göz olduk yar seninle.
Lan bana bakın. Kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirimi açmıyorsunuz. Sizle mi uğraşacağım? Ne yapayım artık? Sıçayım mı? Bakın bir daha söylemeyeceğim. Gidin ve bildirimleri açın.
Bana ne koyayım?